Arkadaşlar, bugün e, Deniz Müzesi'ne geldik Beşiktaş'ta. Yanımda okul arkadaşım var. E, burada Safran'a yatı ait filika diyor. Tek çifte sandal diyor. Bakın hatta size göstereyim. Hemen okuyabilirsiniz. Arkadaşlar şurada yazıyor. Bunu okuyun. Burada. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir şeyler olmuş.
Buradan yürüyelim.
Evet. Burada maket var. Bu diyor ki tarihi Kadırga Çevre. Arkadaşlar çok büyük bir şey. Arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Arkadaşlar sonra bunu gezeceğiz. Buna bakacağız. Sonra diğer müzeleri gezeceğiz arkadaşlar. Onları ben size göstereceğim.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada bu, bugün Beşiktaş'ın son maçı, lig bitiyor. Arkadaşlar burada bir anlam falan yazıyor mu Minel?
Ha?
Burada bir anlam falan yazıyor mu?
Yok.
Tamam.
Yok.
Heh. Burada arkadaşlar kuyruktan dolma çelik tivli top, ağzından dolma tunç kaval gelmi topu.
Oo, hareket ediyor.
Yapma, dokunma Minel.
Gerçekten bu.
Dokunma Minel. Bunlar gerçek. Tabii ki de gerçek.
Ben bir göstereyim.
Arkadaşlar burası sergi yönü. Evet. Burada böyle bir şey var. Bunlar bu arada çok gerçekten gerçek. Arkadaşlar burada bir tane bir şey oluyor. Arkadaşlar biraz da yukarıya da gezeceğiz. Yukarıya belki çok gezemeyiz.
Güzel bir yer. E, yorumlara konuşabilirsin Minel.
Tamam.
Burada çiftçi kürekli e, köşklü saltanat kayığı arkadaşlar. Bakın göstereyim. Hepsi birbirinden güzel.
Evet.
Minel, burayı beğendin mi?
Çok beğendim. Aşırı güzel bir yer.
Hiç bir, bir kere gezdin mi?
Hiç gezmedim. Babam gezmiş. Ben hiç buraya gelmedim.
Şöyle bir şeyler. Bana göster. Arkadaşlar. Galiba bu Tunç çağımızdan kalma bir şey. E, savaşlarda e, böyle bir tane şekilli bayrağı kullanıyorlarmış. Burada gemi başarması. Böyle şeyler diyor arkadaşlar. Gel Minel.
Kıyıya mı gidiyoruz?
Evet, buraya gidiyoruz. Burada çok güzel maketler var arkadaşlar. Burada çiftler var. Minel, bu yapılara yüzde kaç, onda kaç puan veriyorsun?
Onda on veriyorum. Yani çok güzel diyorum.
Bir şey soracağım.
Oo.
Bir dakika, katın yukarısı var mı?
Efendim?
Katın yukarısı var mı?
Yok.
İki kat mı burası?
Evet. Evet.
Ay çok kötü. Yorucu.
Ne alaka ya? Hmm. Güzelmiş. Diyor ki burada çiftçi kürekli satılan kayı.
Bilmem. Gel, bu da onun o az önce gösterdiğim şeyin yukarısını gösteriyor.
Evet. Aa, bakın arkadaşlar.
Şurada bir şeyler var.
Şurada Slenderman gibi bir şey var. Neyse. Ben korktum. Arkadaşlar. Bu arada e, ben size Fatih C iki Ş kanalını destekleyin diyorum. Onun kanalı kapa. Kapa. YouTube kanalını kapattı arkadaşlar. Neden mi? Çünkü arkadaşlar e, on üç yaşından e, küçük olduğu için, hem de ben de küçüğüm. Yani yüzümü göstermiyorum.
dokuz yaşında.
dokuzdan e, ay alıyorum.
Evet.
Arkadaşlar burada ne diyormuş?
Bak.
Evet. Arkadaşlar.
Size bir şey göstereceğim. Bunlar gerçeğe benziyor.
Evet, bunlar
Şuradan arkadan göstereyim.
zaten Minel, bu gemiler gerçek. Tek restore edilmiş. Anladın mı? Anladın mı?
Gerçek ama eskiden yeniye getirilmiş.
Res Evet, yani restore edildi.
Restore edilme yeni yeni yap.
Sultan Abdülhamit bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz yetmiş altı Turahan.
Yeniden yap.
Arkadaşlar size direkt göstereyim. sekiz dakika oldu arkadaşlar. Videomuz bitti. Kanalımıza like atmayı, e, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.